Nedir bu ruh ikizi? Yok ten uyumumuz yok. O yüzden aşk bitti filan.
İşte bu da bu da e, yine özür diliyorum ama bu da bir yalan. Şimdi ruh ikizi e, ne arayanlar e, ruh öküzüyle karşılaşırlar.
Hı hı.
Şimdi sen ruh ikizi diye bir ruh ikizi ararsan işte ruh öküzünle karşılaşırsın.
Hı hı.
Ruh ikizi diye bir şey olmaz. Böyle bir şey yok. Ne anlatıyorum ben? Zıttıyla kaimdir diyorum.
Evet.
Ruh ikizi olmaz. Sizin efendim aynı yöne birlikte yürüyebiliyorsanız, aynı hayalleri kurabiliyorsanız, yol arkadaşlığı yapabiliyorsanız, evlilik bu problemleri de çözebiliyorsanız, evlilik budur. Ruh ikizi dediğin şey, işte diyor ki özellikle evliliği zorlaştırmak için, bu da çok bu da çok önemli bir ayrıntıdır.
Evet.
Evliliği zorlaştırmak, gençleri bir araya getirmesini engellemek.
Hı hı.
İşte efendim seçici, bakıyorsunuz otuz yaşına gelmiş, hiç kafama göre birini bulamadım diyor.
Evet.
Ya kafana göre biri yok yok, böyle bir dünya yok. Yok böyle bir şey. Evlilik bu değil, aşk bu değil.